Şöyle gel abi. Maskeni takın. Maskeni
Yok takıyordum da telefon geldi. Nefessizlikten dolayı şey yapıyorum.
Ceza işlem uygulayalım hemen arkadaşlar. Bir kimlik çıkar.
Kimliğim yok abi üstünde.
Kimlik yok. Önce kimlik tespiti yapalım.
Abi niye çekiyorsunuz ki hepiniz birden?
Tamam, kimlik tespiti yapalım.
Maskem takılıydı bak. Sokağın başına gittim, maskem takılıydı. Telefon geldi, çıkarttım.
Canımsın. Kimliğin yanında var mı? Kimliği çıkar.
Kimliğim yok abi yanımda. Ceza meza da kabul etmiyorum abi.
Tamam, kimlik tespiti yapalım. Tamam, kimlik tespitini yapalım.
Abi istemiyorum.
Tamam, kimlik tespiti yapacağız.
Ya gözünü seveyim, ben şuradayken maskeliydim diyorum ya.
Tamam, arkadaşlar ekibi alalım.
Hayırdır ya, böyle ordu gibi gelmişsiniz.
Tamam, ekibi alalım. Gel, gel. Kimlik tespitini yap. Kimlik tespitini yapıp cezayı.
Film mi çekiyorsunuz abi ya? Ne çekiyorsunuz abi yani? Abi yazdırmaz yazdırmaz. Ya kralınız gelsin, bırak beni ya. Bırak hele bir. Ya kolumu bırak, tamam yürüyorum gidiyorum, bırak.
Geçelim tamam.
Tamam bırak, yürüyeceğim abi. Allah Allah ya.
Arkadaşım ekibi.
Ya yazmazsanız var ya. Tamam yazmazsanız getir abi kimliği vereceğim, yaz abi. Yazmazsanız ne hadisi yok.
Şey, ekip arkaya aç.
Yaz. Yaz abi hemen yaz dayı yerde bak yaz.
Bir saniye arkaya aç. Arkaya aç.
Tamam yaz abi abi. Tamam yaz abi, bırak beni tamam.
Tamam yazacağız. Tamam. Geç Geç otur şöyle.
Tamam buradayım. Tamam yaz. Tamam yaz abi.
Arkadaş niye telaşlandırıyorsun?
Geç otur.
Biraz sakin ol biraz.
Ya abi bir film mi çekiyorsunuz abi ya?
Sakin ol biraz.
Ben buraya girdiğimde maske takılı.
Tamam arkadaşlar, kimliği var. Ceza işlemi yazıyorsunuz.
Telefon geldi, maskeyi çıkarttım yani bunun cezası ne arkadaş?
Tamam, sakin ol. Tamam, maskeyi tak hemen. Tamam arkadaşlar, hadi uygulama.
Abi iş yeri sahibiyim yan tarafta.
Maske var mı?
Maskem var abi.
Tamam, maskeyi tak gel. Tamam.
Eğer devlet karar vermişse doğrudur abi. Devlete saygılıyız. Devlet ne diyorsa devlete uymak lazım abi.
Sen de dikkat ediyor musun?
Evet, evet. Hatta hiç çıkarmıyorum ben. Evde de şöyle elimden geldiği kadar dikkat ediyorum. Şey olmasın, yalan olmasın. Elimden geldiği kadar dikkat ediyorum. Hatta yani bazen o kadar ki yani kendime kaptırmışım ki yatakta bile bazen bakıyorum ki maske var yani. Faydasını görüyor muyum? Evet, görüyorum faydasını. Herkesi davet ediyorum.
Beyefendi kimliği çıkart.
Kimliğini ver, kimliğini.
Kimliği vereyim vereyim de yani niye yani direkt maskeyi niye yazıyorsunuz ki abi?
Kimliği çıkartır mısın yoksa polis merkezine götüreyim mi arkadaşlar?
Ya gerek yok abi, şimdi ben burada tartışma yapmıyorum seninle yani.
Tamam, kimliği çıkartın ceza. Tamam hadi, hadi çıkar.
Benim maskem var. Onu demeye çalıştım sana.
Canımsın. Canımsın hadi.
Daha önce yoktu, şu an var. Tamam mı?
Ya var ha, cebimdeydi evet.
Olmadığını gördük biz. Doğru mu?
Evet doğrudur.
Tamam, bu bizim için yeterli oluyor. Tamam mı? Lütfen kimliğini ver.
Arkadaşlar kurallara uymamız gerekiyor lütfen.
Gereğini yapalım biz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Tamam sen de ver. Sen ağzını kapatır mısın? Heh, kapat canım. Ha, tamam. Ha şimdi.
Kimliğin yok mu senin yanında?
Tamam ekibimizi alın o arkadaşı. Kimliğini tespit edin. Tamam, kimliğini tespit edin, orada ceza işlemi var. Arkadaşı da burada yazıyorsun.
Ya ben daha yeni dolmuştan indim şuradan.
Aha.
Yani dolmuşta takıyoruz mecbur. Dolmuştan indim, biraz dedim nefes alayım dedim. Çıkardım cebime kattım. Şans eseri yani şurada indim ben de Mutlu dolmuşundan indim. O an çıkardım yani. Yani yazıyorlar, yapacak bir şey yok. Mecbur.
Bundan sonra takacak mısın onu?
Yani normalde de takıyorum ben.
Aha.
Yani dolmuştan havasızdı. Biraz terledi yüzüm, çıkardım o yüzden. İndiğimde çıkardım yani.
Beyefendi kimliğinizi alıp dışarı çıkarsın.
Bayan arkadaki bayan da yeni takıyor abi. Kimliğini alabilir miyim?
Hanımefendi siz de arkaya doğru kimliğinizi çıkartıp gelin. Üçüne de ceza işlemi uygulayalım. Alın kağıdınızı.